Burdur'da tabiatıyla Anadolu'nun nispeten küçük bir şehri. Babamın hayatına bizim ortak olabildiğimiz seneler mahdut. kırk beşte babam bin dokuz yüz kırk beşte vefat etti. Biz o zaman on iki yaşındaydık Ahmet ikizimle beraber. O Ramazanlar tabiatıyla bizim Burdur'un en büyük camii olan Cami-i Kebir veyahut Ulu Cami derlerdi. Orada toplanır kılardık. Mahalle camilerinden farklı olarak o büyük camilerin Ramazan coşkusu bambaşka oluyordu. Hele Kadir gecelerinde bütün hanımlar çocuklarını da alırlar. Yemeği, iftarı camide yaparlardı.
Hmm.
Hanımlar mahfilinde. Ama çocuklara da söz geçirmek mümkün olmazdı o gürültüler içinde. Bir bayram havası içinde yaşardık. Şimdi orada Ramazan'la ilgili olarak gene hafızama nakşetmiş, bu defa ilmi bir mesele oldu. Ramazan gene yaklaşmış. İstanbul Müftüsü Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyhin o meşhur Büyük İslam İlmihalinin Ramazan bölümünü açtım. Kendi bilgilerimi kontrol ediyorum orada. İşte orucu bozan haller nelerdir bahsine geldim. Bir maddeyi okudum, tamam dedim. Orada diyor unutarak gaflet halindeyken oruçlu bir kimse bir şey yer içerse orucu bozulmaz diyor.
Ki?
Amenna dedim. Çünkü ben de çocukken oruç tutmaya heveslenmiştim. Yani bahçemiz vardı. Bahçeye çıkınca bir elma çok hoşuma gitti. Onu ısırıvermişim. Sonradan oruçlu oldum, aklıma geldi. Ve ağlamaya başladım. Anneme gittim, rahmetli Edibe Hanım'a. Oğlum dedi, sen bilerek mi yedin dedi. Hayır dedim. Unut, unutmuşum dedim oruçlu olduğumu. Öyleyse orucun bozulmaz dedi bana. Bakın o feraset sahibi hanımefendi. Devam et dedi. Devam ettim. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'in bize bahşettiği ruhsatlardan birisidir. Antalya Lisesi'nde okuyorken Burdur'a Ramazan'da bir cami yaptırdığı bir varlıklı bir zat.
Hı hı.
Onun camisi açılacak. O caminin hizmetini bizler de görmek nasip oldu. Bizleri de görmek, hizmet görmek nasip oldu. Bana düşen şey şuydu. Sen dediler yazıyla meşgulsün, hatlar falan. Bunun caminin yazılarını sen yaz dediler bana.
Hmm.
Ben babamın vazife gördüğü camide, Eski Yeni Camii'nde yazılara meraklıyım böyle hep okudum. O yazıları meşhur hattat Hamit yazmış, İstanbul'dan göndermişler.
Hmm.
Ben dedim Hamit'ten daha iyi yazacak değilim ya. Onları kopya edeyim, o camiye yazayım dedim.
Hmm.
Hatta öyle yaptık, bir arkadaş da yardımcı oldu.
Bu kaç yaşlarınızdayken hocam?
Yani şeyde lise sonlarda falan, elli ikilerde falan böyle olması lazım.
Maşallah. Hı hı.
Merdiven kurduk falan, yazıları yazdık ha.
Ben işte yetmiş dörtte gene Paris'teyken Ramazan geldi. Ramazan'da dış yayınları açıyorum Türkiye'nin Sesi e, radyosundan. Baktım Ahmet hem ilahi okuyor hem tambur çalıyor falan.
Hmm.
İlk defa e, canlı ilahi yayını Paris'te dinlemek nasip oldu. Döndükten sonra kendisine sordum. Memlekette dedim nasıl karşıladılar dedim. Nasıl karşılayacaklar, duymadılar ki dedi bana. Yasakmış Türkiye'de yayın. Dış yayınlarda bir engel yokmuş.
Hmm.
Oraya istedikleri gibi <laughs> koymuşlar. Türkiye'mizde böyle ilahilerin, tasavvuf müziğinin ilk defa yayınlanması dış yayınlarda başlamıştır.
Hmm.
Fakat daha sonra askeri şeylerden, müdahalelerden sonra yine yasakladılar. Çünkü Batı müziğinin taraftarları Türk müziğine, bilhassa dini musikiye son derece muhalif kimselerdi. Düşman, adeta düşman kesilmişlerdi. Onları yıkmak gene Ahmet'in mücadelesi sonunda gerçekleşti. Bugün hamdolsun bu musiki değerimizin Türkiye'mizde yerleşmesi gene Ahmet'in, o kara olan dediğim Ahmet'imin çalışmaları sonucudur. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
İşte öyle olunca bu Ramazanların e, kadrini, kıymetini iyi bilmeliyiz. Bu Ramazan'ın kadrini bu çerçevede mütalaa edip hakkıyla oruç tutan kullarından eylemesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak'tan ayrıca bu günlerde yaşamış bir kimse olarak bu büyük felaketlerden bizleri korumasını da niyaz ediyorum. İnşallah Cenab-ı Hak bu başımıza gelen felaketleri tez zamanda atlatmayı ve gerçek bir Müslüman hüviyeti ortaya koymayı cümlemize nasip buyursun diye dua ederek sözlerimi bitiriyorum.